Batur'um, gök gözlü yiğidim. Allah her daim yolunu açık, pusatını keskin eylesin.
Amin anam, var olasın.
Amin. Obada bütün dengeler değişmiştir. Allah her babaya senin gibi bir evlat nasip etsin o.
Yoluna can feda babam.
Edebalı kızını obaya göndermiştir. Osman'ı Şeyh Edebalı'dan uzak tutasın Dündar Bey. Yoksa başımız beladan kurtulmayacak.
Kız Osman'ın çadırında mıdır imdi?
Evet baba. Korkarım Osman'la evlenip otağa kurulmak ister.
Bu Kayı Obası'nın felaketi olur. Haydi benimle gelesiniz. Baskın basanındır.
Eline sağlık Aybike.
Afiyet olsun. Sağ olasın. Sağ olasın.
Çok şükür otağımız huzura kavuştu.
Çok şükür.
Gayrı Osman'ımı da baş göz edersem gözüm arkada kalmaz. Hayırdır Dündar Bey?
Duydum ki Bala Hatun buradaymış. Kendisiyle bu mesele hakkında hasbihal etmek isterim. Ne için gelmiştir obaya? Bu olup bitenin Edebalı'yla bir ilgisi var mıdır? Hele diyesin kızım, baban Alplere nasıl ulaşmıştır?
Rüyasında gördü.
Demek rüyasında gördü.
Keşke daha evvel göreydi de Osmanlar pusuya düşmeyeydi.
Düşüren de kurtaran da Allah'tır. Bala Hatun bildiğini der. Ne o? Rüyaya da mı amel etmez oldunuz?
Bu meseleyi babamla yüz yüze konuşursunuz. Çok şükür Rabbim Osman Bey'i size bağışlamıştır.
Çok şükür. Çok şükür dönmüştür. Lakin bu kavganın tekrar ona ya da başka canımıza kastedip etmeyeceğini nereden bileceğiz? Biz bu obada birlik dirlik içinde yaşayıp giderdik. Bütün bu melanetler Edebalı'nın gelişiyle ortaya çıkmıştır.
Emmi.
Ben konuşurum Osman. Ben. Obanın beyi. İmdi herkes bu dediklerimi iyice bellesin. Ben obamda birliğin bozulmasını istemem. Ben bu obada ikilik çıkaranı istemem. Atamızdan gördüğümüz dağılıp perişan olmak değil, birbirimize sahip çıkıp bir olmaktır. Gayrı yakamızdan düşesiniz Bala Hatun. Bu kadarı yetmiştir. Daha fazla bela, musibet istemeyiz. Sana gelince Osman, eğer o Edebalı'yla iş tutmaya devam edersen, bundan gayrı desteğimizi göremezsin, bilesin.
Anladım Dündar Bey. Allah her türlü belayı, musibeti obanızdan uzak etsin. Bana müsaade. Haydi Gonca Hatun.
Osman, nice belaları atlattın. Ama imdi aklını başına toplamanın vaktidir. Edebalı da, kızı da, dervişleri de bu obaya huzursuzluktan başka bir şey getirmemişlerdir. Bala Hatun'un bu otağda yeri yoktur.
Emmi, sen ne dersin? O yaraları açan hançer Sofya'nın elindeydi. Şer keferenin bağrından yayılır. Ne Şeyh Edebalı'nın ne de Bala Hatun'un dahili vardır. Aksine ikisi de bizim baş tacımızdır.
Osman, yol ayrımına yaklaşırsın Osman. Senin ait olduğun yer işte bu otağdır. Kimin için ayaklandığını bilesin.
Ben onun için sadece ayaklanmam. Gerekirse pusat olur keserim. Sen de bunu böyle bellesin. Bala Hatun! Bala Hatun! Bala Hatun! Sakin olasın. Tüm cihan seni benden almak için kıyama kalksa kimseye boyun eğmem bilesin.
Bilirim Osman. Ancak bizim yüzümüzden kimsenin başı belaya girmesin. Kimsenin ocağına ateş düşmesin. Ahilerin başı beladan uzak durmaz.
Senden gelecek belaya can kurban Bala Hatun. Diyesin hele. Edebalı nerededir? Selcan yengemi gönderip isteteceğim gayrı seni.
Ahilerin yanına gitti.
Ahilerin yanına mı gitti? O vakit senin ne işin var burada?
Babam böyle uygun görmüştür Osman Bey.
Bala Hatun. De hele ne saklarsın benden?
Onu sana diyemem Osman Bey.
Bala Hatun. Nasıl diyemezsin Bala Hatun?
Diyemem. Sen bu obanın ikbalisin. Gayrı daha fazla tehlikeye girmeni istemem. Babam da istemezdi. Bırakasın gideyim. Hayır.
Bala! Şimdi bana diyeceksin. Baban nerededir? Neler dönmekte? Eğer gerçeği demezsen obadan dışarı tek adım bile atamazsın.
Babam. Başına gelenleri duyunca beni buraya yolladı. Anladım ki senin için kendini feda edecek.
O vakit Yannis'in elindedir.
Senin için Yannis'e hazineyi verecek Osman Bey.
Nasıl yapar bunu? Gittiği yeri bilmez misin?
İnan bana da söylemedi Osman Bey. Ayrılırken söylediği son sözler hala aklımdadır. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz dedi.
Kili ayır, hazineye er.
Şeyh Edebalı. Anladım. Anladım nerede olduğunu. Bala Hatun, gayrı endişeyi bırakasın. Babanın nerede olduğunu bilirim.
Nasıl?
Evvela Şeyh Edebalı'yı soysuzların elinden kurtarayım. Sonra da seni isteyeceğim. Şu yokuşu bir çıkalım, sonrası saadet Allah'ın izniyle.